Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Araz Başkan. Bugün sizlerle birlikte Max Payne birin ikinci bölümüyle e, sizlerle birlikteyim. Evet. İlk bölümünü çekmiştik ve bitirmiştik. İki chapter geçip bitirmiştik hatta bölümü. Şimdi bu bölümde de iki bölüm geçip ikinci bölümü de bitireceğiz. Ve bir sonraki bölümde, üçüncü bölümden devam edeceğiz Max Payne bire. Oyunumuza başlamadan önce arkadaşlar bu videoma efsane like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Deli gibi like ve yorum yapın. Kanalımız hem büyüsün hem de like'lar alsın. Hemen oyunumuza başlayalım. Part birin chapter üçünde kalmıştık en son. Evet, burada kalmıştık. Buradaki iki tane adamı öldürmüştük ilk, ilk önce. Ardından da şu üçünü öldürmüştük. Bitirmiştik. Evet, bir, bir, bir otelde bir ot-, lan bir dur, bir konuşmamı bitireyim ya.
Getting out was not going to be easy. The staircase was locked and the elevator had been busted for a decade or more.
Bir otel odasındayız arkadaşlar. Bu otelden çıkmaya çalışacağız. Elimde şu anda ikili tabanca var. Yok, Desert Eagle değil. İkili tabanca. Aynen, ikili tabanca. Tamamdır. Ah, yanlış bastım. Yanlış bastım. Burası çamaşırhane. İki tane Pinkers var burada. Kap-, e, alamıyoruz full olduğu için. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Abi çok iyi, çok iyiymiş bu ya. Aa, bu arada el bombası varmış bende. Gör, fark etmemişim.
In his press conference today,
El bombası varmış da haberim yokmuş. Televizyon açılıyor mu? Açılması da açılıyor da k-, karınca gösteriyor. Karınca olarak açılıyor. Bir dakika, şurada yukarı kata çıkalım.
Yeah, something's wrong with the bosses. Payne's
Attım bombayı.
Tamamdır. Benim elimde niye, niye pompalı var ya? Oğlum o sesler oyundan mı geliyor? Aynen. Tap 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 tap. Burada iki tane kutu varmış. Dur bunları da kırayım. Bir şey çıkmadı yalnız. Aynen oyundan geliyor bu sesler. Bu tap tup tap tup. Bir yer, kimse bir yeri vuruyor ama anlamadım ne olduğunu. Evet. Abur bucur makinesi. Evet vallahi çıkıyor. Aa, daha da gelmiyor, tamam. Dolaba gidip ne alıyor, alıyordun lan sen? Pompalıyı alıyordu. Bak şerefsiz. No smoking. Sigara, e, sigara içmek yasak. <laughs> Bu arada yatağın altından Savet çıktı. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. Buradan şöyle devam ediyorum.
Previously on Lords and Ladies.
üç yüz iki.
Lady Amelia, Marquis Valentine asks for an audience.
Thank you, Lawrence.
Pinkers'lar zaten evet.
My lady.
sekizden fazla al-,
My lord.
And now, an all-new episode of Lords and Ladies, brought to you in part by Acer Corporation.
alınmıyor.
My lady.
My lord.
My lady, there is a matter of great importance I must bring to your attention.
Bence hiç uğraşma, öldür geçsin.
My lord, there is?
Indeed, my lady, there is indeed. From the very first moment we met, upon that distant forest path, there is...
Televizyonu da patlattım. <laughs> İkili Beretta çok iyi. Tuvalete geldik. Biri var galiba burada.
V-head junkies could go off without a warning.
Aa.
I had to be careful.
Bunlar uyuşturucu bağımlıları arkadaşlar. Kimi görürsem öldürüyorum abi. Acı yok. Acımak yok. Kimseye acımak yok. Çık. Kimseye acımak yok. Tövbe tövbe. Televizyonu kırdık. Evet burada bir kilit var. Bir dakika bir dakika. Tamamdır. Vallahi tabancayla hepsini avlıyorum. Hepsini avlıyorum tabancayla. Hepsini.
Tonight, the city.
Pinkers buldum. Şimdi alabiliriz. Bu ne?
This party had been dead for a while. I couldn't say I was sorry I'd missed the show.
Ee, iki hafta içerisinde öldür... Ö- iki hafta önce öldürülmüş diyor bu ceset. Tamam diyor. Yani iki hafta önce öl... Evet. Her neyse işte anladığınız olayı. Burası demin çıktığımız kapının arkası değil mi? Aynen öyle. Burası kapalı. Şuradan devam edeceğiz. Gel sıradaki sıradaki. Oba ateş vurdum galiba. Oğlum tek kurşundan mı öldürdüm bunu? Vallahi helal olsun. Pizza. Burası kilitli. Bu arada şuna sıkınca patlıyordu galiba. Aynen öyle. Yangın söndürücü tüpü. Yangın söndürücü, evet. Burada bu yerdeki silahların hepsini abi alalım da abi.
I found Muerte's room.
üç yüz on üç. Müzik girdi araya.
Muerte had received a letter. Our investigation
Burada başka bir şey yok değil mi? Aynen. Asansör. Evet, bu kapı da açılmıyor. Sen ne yapıyorsun burada? Boşuna mermi harcıyorum ama buraya da girmek önemli. Burada çünkü mermi falan vardı bu odada. Aman abi çıkarken yavaş.
I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight.
M- Molotov kokteyl mi bunlar? Vay, alalım hemen. Evet. Bu kapı açılmıyordu değil mi? Açılmıyormuş, tamam. Burada bir save yapalım. Save'in üstüne geliyoruz. Bir önceki yaptığımız save'in üstünde save diyoruz ve oyunu kaydediyor. Polis maşını, polis arabası. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Hiç hiç. Şimdi biz nereden gideceğiz? Aha şuradan. Dur dur. Tamam. Bunu patlatmayacağız. Arkasından böyle ge- geçeceğiz. Böyle yapacağız. Hoppala. Patlatmaya bile gerek kalmadı. Aa dur dur. Adam nerede? Is coming diyor. Bunu da zamanlı yavaşlatarak öldürdük. Tamamdır. Bu kapı, burada bir kapı var. Açılmıyor buradaki kapı. Ağzına sıkınca galiba. Evet. Canımız gidiyor mu bu? Evet, yok gitmiyormuş, tamam. Tamamdır. Evet, bir araç geçti galiba. O, onun sesi. üç yüz, iki yüz on altı.
A hooker had left her diary on the table.
Masanın üstünde bir günlük var. Bakacağız ona, bakacağız. Bir dakika şuraya bakalım. Bak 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 bak. Ulan gizli bir geçit bulduk. Evet, burada az çok neyin ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Oha, kamerayı patlattım. Vay. Evet, buradan da bu kapıyı da açarak buradan kısa yol oluşturmak, oluşturmuş olduk.
Hadi gelin, hadi gelin. Tamam. Bu kapı buralara da bakalım. Bakalım ya, canımız gidiyor mu? Yok, gitmiyormuş. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Chapter dört. Chapter dörde geçtik. Bu chapter'da oynayıp bitirelim. İkinci bölümümüzde artık sonlandıralım.
The old service elevator.
Asansörün üstünde fareler var. Üç tane hem de. Bu kutuları kıralım. İçinden silah falan çıkabiliyor. O yüzden. Ah, bunu kıramıyorum maalesef. Pinkers bulduk. Bak, o yüzden kırılmak önemli bunları. Bunlar bile kırılıyor. İnanılmaz. Ne mermisi bulduk? Pompalı mermisi geldi. Zaten full mermisi. İkili tabancamıza geri dönelim. Tamamdır. Dual Berettas. Burada save yapalım. Ben aslında bu, bunu vurmak istiyordum ama evet. Ingram mermisi bulduk. Hayret. Ah, yukarıdaki yukarıdakine maalesef boyu yetmiyor. Aman abi, şu, şunu da bir patlatalım da ne olur ne olmaz. Aradan çıksın. Elimize şimdi bunu alalım, levyeyi. Pinkers bulduk. Çok iyi. Baretta mermisi. Yine Baretta mermisi.
Vallahi ne varsa kırdık yani, bir şey bırakmadık burada. Şimdi de, de, ikili tabancaları alalım. Şuradan devam edelim.
Exhibit number one, a newspaper. A dead.
Beyzbol sopasını aldık. Aa, burası da aa, demin yerin şey, aynen aynen aynen. Burası ne lan? Kazan dairesi gibi bir yer. Alt kat yani. O, o deminki otelin alt katındayız. Yani Bodrum kapı diye, Bodrum katı diyebiliriz.
Take vampire movies. Why are they always set in L A?
Şuradan da bir adam gelecekti aynen. Şunu da patlatalım. İçimizde soru işareti kalmasın. Daha doğrusu kafamızda soru işareti falan kalmasın. Burada canım hiç hiç gitmemiş ya canım. Çok güzel. Evet, bir yemekhaneye falan geldik. Otelin yemekhanesi burası da herhalde. Buradan yukarıya çıkacağız.
Chill with the guns. Trust me, you don't want to piss Muerte off. Gentlemen, let's do business. Green for green. Tears of green-eyed angels.
Dolap var burada.
Amen.
Evet. Şöyle bir şey yapalım. Şu Molotov kokteylini alalım. Save yapalım. Buradaki adamları molotoflayalım. Nasıl fikir? Evet, hepsini öldürdüm. İçeride, muht-, içeride muhtemelen dört adam vardır.
A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest.
Yani mermiyle öldürmek yerine uğraşmaya gerek değmez yani. İki tane molotof at. Hepsi orada cayır cayır yansın.
The transparent cylinders glowed green, full of Valkyr.
Bunları patlatabiliyorduk galiba. Evet, bunları kırabiliyoruz bu arada. Uyuşturucu bu herhalde. Aynen, zaten uyuşturucu. Bu da büyük ihtimalle para.
It was dirty money.
Oba. Yalnız efektler harika ya. Efektler falan harika. İkili tabancamızı alalım. Şu dolap, şu dolabı açmakla başlayalım. Şu damacana var burada. Akıyor mu su? Akıyor. Molotov kokteyli güzel.
Pinkers. Evet, ihtiyacımız var zaten. Burada bir anahtar falan olması gerekiyordu derken bulduk.
There was a key on the table.
Barın anahtarıymış diyor. Bar key diyor. Burası neresi? E, restoran. E, ka- e, restoran kapalı. E, şurası da bar. Bu ilk önce buraya girelim. İki tane Pinkers mı? Aynen öyle ama Pinkers'lar full. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Tamamdır. Don't disturb. Rahatsız etmeyin. Ben burayı hemen geçeyim. Ben hemen buraya geçmek istiyorum. Sakat bir yer çünkü burası. Oha. Şurada bir şu, şu, evet, şu sağ tarafta bir kadın var. Gel sıradaki gelsin. Sıradaki. Gel. Evet. Hem kadını öldürdüm hem de arkasındaki yangın söndürücüyü patlattım. Ne diyor? Don't disturb. Rahatsız etmeyin. Aynen doğru okudum zaten demin. Ara sahnede. Pinkers. Adam buradan kaçtı değil mi? Deminki adam. Evet, burada kızı falan öldürdük. Şimdi burada bir save yapalım. Demin bana sıkan buydu değil mi? Adamda Ingram mı var? Şuna bak. Aldım vallahi. Ingram. Ama kullanmayacağım tabii ki de. İkili tabancayla devam. Adamı öldürdük bu arada. Üzerinde pantolon yok ya. Allah seni davula çevirsin. Ulan mermimi bitirdim, mermimi. Bu ne? Eklis. Nereye açtık acaba? Buradan üst kata çıkıyor. Bu, bu kapı evet kapalı. Bunları patlatmadan duramıyorum arkadaşlar maalesef. Çünkü hoşuma gidiyor o yüzden. <laughs>
The antique switchboard was still in use.
İki, iki tane Pinkers burada var. Dolap. Baretta. Burada bir şey yok. Ama burada bir şey var ama.
There was an old
Gidelim. Evet, burada bir asansör var. Tabii ki de açılmaz. Kulüp. Kumar makinesi. Bir kere daha deneyelim. Atalar üçten deyip son bir defa daha deneyelim. Yok abi yok. Aynı şey rağmen. Hep aynı şey denk geliyor zaten. Burada normalde ecza dolabı olması gerekiyordu ama yok. Bunu öldürdük, şimdi diğeri de gelecek. Burada da aynı şey değil mi? Evet, burada da aynı şey. O rulet var. O rulet varmış burada. Rulet dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bildiğin kumar arkadaşlar. Bildiğin kumarhane. Adam zaten otelin altında kumarhane falan açmış. Aynı şey zaten. Pinkers var burada ama full. Burada Blackjack var. Blackjack. O şey şurada da var. Şurada kumar makinesi falan var. Buradan devam edeceğiz. Oradan aşağı ineceğiz. O kesin. İnmeden önce bir save yapalım. Çünkü ben başıma geleceği iyi biliyorum. Zamanı yavaşlatarak öldürdüm. Tamamdır. Hallettik. Laguerre. Kapalı burası. Bir Ingram buldum yine. Oha, ikili oldu bu sefer de, çok iyi. Ama ben tabancayla takılmaya devam edeceğim. Çünkü tabancalar hayat kurtarıyor. Egdis. Burası kapalı. Bu ne lan? Duş perdesi gibi. Bu açılmıyor maalesef buralar. Ha, burası demin olan, demin kapalı kapalı, demin kapalı kapının olduğu yer burası, tamam. Herhalde şuna da bastığımız zaman deminki olan kapı açılacak. Doğru hatırlayacaksamsa aynen öyle. Kurtulduk. Part birin chapter beşine geçtik. Bitireceğimi söylemiştim.
Turn around, walk away, blow.
Vodka. Bu arabayı biz kullanmıyoruz bu arada. Bizim araba kullandığımız nerede görülmüş? Evet. Araca sürüklenerek geçti tanker. O sırada tanker dengesini kaybetti ve düştü. Yolu kapattı ve patlama yaşandı orada da.
Another bomb exploded inside the closest slum building. It was a lucky break.
Karşı, karşıdaki binanın dördüncü katında da patlama yaşandı.
The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag.
Patlama oldu.
More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way. Jack Lupino's suite was on the top floor.
Patlama
At least it used to be, before the explosive makeover.
Patlamanın olduğu yere çıkmamız lazım. Yani şu binanın dördüncü katına çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, güzel bir e, çöl manzarası. Dışarıdayız artık. Akşam, akşam vaktindeyiz. Burada bir bitirelim. Tamamdır. Üçüncü bölümde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, değerli izleyicilerim. Max Payne birin ikinci bölümümüzün de burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde, üçüncü bölümde yakın bir zamanla görüşmek üzere. Ve bu videoma like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.